Herkese merhaba. Ben Aylin. Bugün çok böyle duygusal, romantik falan böyle bir modda açıyorum videoyu. Çünkü çok mutluyum, çok heyecanlıyım. 500 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim öncelikle bunun için sizlere. Bu kadar kısa sürede bu kadar izleyiciye ulaşacağını düşünmüyordum bu kanalın. Ama sizler de sevdiniz, beğendiniz diye düşünüyorum. O yüzden sizler için güzel bir içerik ürettiğimi düşünüyorum. Çünkü ben gelmeden önce böyle bir video olsaydı kesinlikle izlemek isterdim bunu diye düşünerek bunu çektim. Aslında ben size farklı bir video çekmiştim. Buraya işveren sponsorluğunda gelecek olanlar için dezavantajlı olduğunu düşündüğüm durumları anlattığım bir video bu. Çok da böyle depresif ve modumun yani çok down olduğum bir anda çektiğim bir videoydu. Ama hala hepsinin altına imzamı atıyorum. Sadece onu editlememiştim. Baktım ki bu kadar bir anda insanlar işte abone olmaya başladı bana, işte Instagram'dan yazmaya başladı falan. Asıl düşüncenin, asıl istenen şeyin bu video olduğuna karar verdim. O yüzden böyle bir video çektim. Umarım beğenerek izlersiniz. Bu arada beni dinlemeyip atlayıp zaten oraya gidenler gitti bile ama oraya atlayıp gitmeyen şu an hala beni dinlemekte olan insanlar için şunu söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ve bu videoyu da izlerken sadece şunu düşünün. Ben sadece burada gelmeden önce insanlara sorup öğrendiklerimiz, kendi gidip görüp gezdiklerim ve okuduklarım, internetten buraya gelmeden önce okumuştum. Birine soruyorum, diyor ki burada bence yaşama. Gidiyorum orayla ilgili internetten araştırıyorum. Öyle düşünün. Böyle bir kapsamlı çalışma yapmıştık. Ve buraya geldik neticede. O bilgiler doğrultusunda da ev tuttuk. Bunların hepsinin harmanlanmış haliyle size bir video oluşturdum. Burada anlattıklarım sadece benim şahsi düşünce özgürlüğü kapsamında anlattığım şeyler. Birebir doğrudur, yanlıştır demek istemiyorum. Kimseyi kırmak, üzmek, incitmek istemiyorum. Burası iyidir, burası kötüdür demiyorum. Ki zaten ben kalkıp ülkemden buraya geldim. Böyle mükemmel bir yerde yaşıyorum. Bence bu kadar harika, bu kadar doğa dostu, yani yaşanılsı falan bir yerde yaşıyorum. Burada Amsterdam'daki hiçbir bölgeyle ilgili burada yaşanmaz, burada yaşanır vesaire diyemiyorum. Hepsi birbirinden gerçekten güzel yerler. Genel olarak şimdi anlatacağım yer benim bildiğim bölge. O anlatacağım yerle ilgili hiçbirinde burada yaşamayın diyemem. Yani biz bir yerden bir yere gittiğimiz zaman örneğin Alper'le diyorum ki ya ben burayı daha çok sevdim. Ya da diyorum ki vazgeçtim, burası daha güzelmiş. Her biri gerçekten birbirinden güzel. Her birinde de yaşanır, her birinde de çocuk da yetiştirilir. Gayet yani mümkün, olurlu falan güzel bir ülke, güzel bir şehir. Geri kalanın da bundan çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Neticede bunlar benim kişisel fikirlerim. Kimseyi üzmek, incitmek, kırmak, yermek, ırkçılık, şu bu hiçbir şey değil benim fikrim. Sadece yapmak istediğim şey hepinizin bildiği gibi biz buraya geldik. Gelecek olanların soruları var.
Onların soruları doğrultusunda birazcık buraları anlatmak. Kısaca benim fikrim, niyetim bu. Şimdi lafı çok fazla uzatmayacağım. İsterseniz bilgisayar üzerinden, ekran üzerinden size anlatacağım. Diğer kısma hemen hep birlikte geçelim.
Şimdi arkadaşlar burada bakın ben şöyle Amsterdam haritasını küçülttüm. O bildiğim yerleri, gezdiklerimi, duyduklarımı, öğrendiklerimi göstermek için. Şurası, şu sarı çizgi, burası otoban arkadaşlar. Üzerinde de yazıyor A10 diye, bakın şu mouse'u takip edin. A10 olarak yazıyor. Yani bu ring diye adlandırılıyor. Şimdi bu ringin içinden tutmanız daha güzel olur dediler bize. Dediler ki ya ilk sene geliyorsunuz. Hani Amsterdam'ın tam o ruhunu yaşamak, anlamak, ben şehirde Amsterdam'ı gördüm, yaşadım demek istiyorsanız Amsterdam'a şu ringin içinden başlayın yaşamaya. Sonra yarın öbür gün ilerleyen zamanlarda belki hani devam edecek olursanız burada başka yerleri de keşfetmiş olursunuz, öğrenmiş olursunuz dediler. Biz de dedik ki ya evet çok mantıklı. En iyisi biz buralarda bakalım. Sonra dolayısıyla ben şu ringin içini biliyorum. Ve tabii ki yani illa burada olmak zorunda değil. Şurada da olabilir, burada da olabilir. Yakınında, civarında evler seçerseniz gerçekten o tarihi, dokusu, Amsterdam yani tamamıyla bunu hissetmiş, yaşamış olursunuz. Ben de birebir katılıyorum. Şimdi bizim aldığımız bir harita vardı. Türkiye'deyken işte insanlara sorduğumuzda, Türklere ya da yabancılara bize bir yerden bir şekilde dediler ki ya bana bunu atmışlardı. İşte şundan aldım falan, bize bu bir harita geldi buranın. Bazı yerleri için never yazıyor mesela, bazı yerleri için maybe yazıyor, bazı yerleri için okay yazıyor falan. Ben tabii onu burada paylaşamayacağım ama hem o insanlardan duyduklarımız hem benim kişisel tecrübelerimle şu A10'un içerisinden bahsedeceğim. Elbette biliyorum ki bu Amsterdam buradan ibaret değil ama benim bilgim buradan ibaret ve ben size burayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayacağım. Şu görmüş olduğunuz Noord yazan kısım Amsterdam'ın merkezinden şuradaki nehirle ayrılıyor. Dolayısıyla şimdi ben Noord'dan anlatmaya başlarsam burasını izole bir yer, Amsterdam'dan uzak, daha dışarıda kalmış bir yer olarak düşünenler var. Ancak şu nehirden ayrılıyor olmasına rağmen pasaport iskele diyecektim. <laughs> Şuradan aslında feribotla birlikte karşıya geçebiliyorsunuz ya da tünelle geçebiliyorsunuz. İşte yani bunun yolları var. 4 dakikada bir feribot var örneğin. Metro geçiyor. Her türlü buraya gidebilirsiniz. Aslında uzak bir yer değil. İzole bir yer değil. Ama bize de hep burası uzak, burası tenha, köşede, kıyıda dedikleri için biz burayı hiç değerlendirmedik. Buradan ev bile bakmadık açıkçası.
Bunun dışında söylenen şeylerden ve okuduklarımdan, internetten duyduklarımdan bahsedecek olursam bu kısım için duyduklarım şöyle ki burada modern stüdyo daireler bulabilirsiniz. Daha yeni bir yapılanma var. Çünkü ilk olarak Amsterdam bu tarafa doğru büyümüş. Burada daha yeni bina bulma olasılığınız var. Buraya hiç gitmedim. O yüzden sadece duyduklarımı ve okuduklarımı söylüyorum. Ama Noord'la ilgili çok böyle mükemmel yorumlar duyduğumu söyleyemem. Tabii burası bir Avrupa ülkesi. Neticede hani burası çok iyi değil dedikleri yerin ne kadar iyi olup olmadığını bilemiyorum gerçekten. Ama duyumlarım şöyle. Burada çok fazla milletten insan varmış. Çok karışıkmış. Bunu duymuştum. Bir de burası için şiddet, yani suç oranlarının biraz daha diğer yerlere göre yüksek olduğunu duymuştum. Ama tabii Amsterdam'da ya da işte Hollanda genelinde baktığınızda suç oranları yıl yıl azalarak devam ediyor. Dolayısıyla hani yani ne kadar hani buraya itimat edersiniz o söylenene bilmiyorum. Gidip gezip görmek lazım. Hiç görmediğim için size evet doğrular ya da hayır yanlışlar demek istemiyorum. Ama insanlar buranın karışık olmasından rahatsızlık duyanlar, burası çok karışık, çok fazla milletten insan var derken bir kısmı da ya o kadar güzel ki ben farklı farklı kültürleri keşfediyorum. İşte burada çok güzel Meksika restoranları var diyor. O yüzden nereden baktığınıza göre değişir. Noord kısmı için hani genel olarak söyleyeceklerim böyle. Ama burada mesela işte kendinizi güvende hissetmeyeceğiniz bir durum da yok diyorlar. Onu söyleyebilirim. Buradaki fiyatlara baktığımız zaman eşyalı sadece search yaptım. Filtreledim. Eşyalı olarak burada bulacağınız evler, başka kriter söylemeyeceğim ama neticede ben eşyalı ev olsun deyip şu bölgeye baktığımda şu Amsterdam Noord için 1300'e de eşyalı ev olduğunu gördüm. Ama başka hiçbir yerde 1300'e ev görmedim. Burasının nispeten ucuz olduğunu söylüyorlar. Başka konularda da işte restoranda, şunda bunda ama hani şu anda her yerde fiyatlar arttı. Bütün dünyada olduğu gibi Hollanda'da da Amsterdam'da da. Burada biraz daha fiyatlar yine artmış olabilir. Bunu söylemiş olalım. Şimdi aşağıya indiğimizde hemen şehir merkezi mükemmel bir yer. Çok güzel binalar var. Çok tarihi, yani hissediyorsunuz çünkü 1300'lerden kalma, 1400'lerden kalma evler var, yapılar var. Hatta internetten kiralık ev, satılık ev bakıyorsanız tarihi yapılış tarihine baktığınızda tarihi belli olmayan yapılar var. Çok romantik ama tabii ki bunun eksileri de vardır diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Burada eskiden Amsterdam'da ya da Hollanda genelinde evlerin vergilendirilmesi ön cephesinin giriş kısmının o ön cephesinin uzunluğuna göre oluyormuş. O yüzden insanlar da ön cephesini kısa tutmuş, uzunlamasına binalar yapmışlar. Dolayısıyla kapıdan girdiğiniz zaman bir koridor oluyor. Uzunca bir koridor ve koridordan odalara giriş yapıyorsunuz. Öyle düşünün.
Bu tarz evleri burada sıklıkla görebilirsiniz. Şu kanallar, şu kırmızılar, kanalların olduğu yerde eski binalar, dar, küçük evler, metrekare olarak küçük evler, asansörsüz binalar, bunlar çok önemli. Bunları yine de göze alıp ben burada yaşamak istiyorum diyorsanız tabii ki burada yaşayabilirsiniz. Ayrıca Amsterdam'ın merkezi için bizim düşüncemiz ve duyduklarımız şu yöndeydi. Yani abi şimdi insanlar dünyanın her bir yanından Amsterdam'a geliyorlar. Yılda bilmem kaç bin euro harcanıyor. Nerede oluyor bunlar? Tüm bunlar şu gördüğünüz gri ile işaretlediğim yerde. Yani buraya insanlar eğlenmeye geliyorlar. Dolayısıyla gürültüsü, kalabalığı, kahkahası ya da ne bileyim taşkınlığı varsa vesaire hepsi burada yaşanıyor. O yüzden hani burada yaşamak isterseniz belki bunları da göze almak gerekir diye düşünüyorum. Bir diğer söyleyeceğim şey, Amsterdam merkezde yaşamak mükemmel, çok güzel bence, çok isterdim ama araç parkı konusunda bir sıkıntı var. Bu beni rahatsız eder diyorsanız bunu da dinleyin. Burada park problemi yaşayabilirsiniz. Zaten buraya araçla girmek de bir hani yani benzinli, işte dizel, elektrikli vesaire bu ayrımlara göre girebiliyorsunuz. O yüzden bunu da dikkate alın derim Amsterdam'ın merkezi için. Buradaki evler tek tük 1500'e de var. Ama tabii dediğim gibi belki 30 metrekare evi veriyor. O yüzden hani onu çok saymazsak 1700 gibi buradaki evlerin şu andaki kiralık değeri eşyalı için. Hemen şu yan tarafa geçeceğim. Buraya West diyoruz. Deniyor yani. <laughs> West'te daha çok Türklerin yoğun olduğunu söyleyebilirim. Burada çok güzel, mükemmel kahvaltıdan dönere bir sürü restoran bulabilirsiniz. Hani adam atıp gezerseniz Google Maps'ten 3 aşağı 5 yukarı görürsünüz zaten. Binalar merkezdeki kadar eski değil. Türklerin olmasının dışında farklı milletlerden de insanlar var. Buraya bir kere gitmiştim Türk kahvesi fincanı almaya. Orada bir AVM türü bir yapı da vardı. Orası da güzeldi. Birçok Türk ürününü vesaire bulabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Yani biz burayı tercih etmedik ama kötü bir yer olduğu için değil elbette. Buradaki şeylerin, evlerin ücretlerine gelecek olursak 1700-1800 gibi ortalama. Çok birbirinden farklı değil yani. Atıyorum 1800'ü verdikten sonra burada yaşamam, şurada yaşarım ya da burada yaşarım diyebiliyorsunuz. Birbirinden çok değişmiyor. Sadece şu Noord'daki 1300 euroluk evler haricinde 1400 evler gördüm. Bu videoyu çekmeden bir gün önce, yani aslında çok yakın zamanda Aralık 2021 ayı için konuşuyorum. Sonra şimdi şu aşağıya geldik. Şunun adı ne bilmiyorum. Aslında burası West'le birlikte görünüyor haritaya baktığımızda. Şurada ayrılıyor şu West'le Zuid. Ama bu bölgeyi ben ayrıca anlatmak istediğim için yeşile boyadım. Ben bu bölgeyi çok beğeniyorum. İlk geldiğimizde de özellikle buradan ev bakmıştık. Şimdi şuradan bir metro geçiyor. Bu metro buradan bu tarafa doğru geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şu metroyla Her yere aktarma yapıp gidebilirsiniz. Çünkü birbirleriyle buluştukları yer var. Orada şuradaki Zuid istasyonu. Buradan geçen metroyla kesişiyor. Her yere gidebilirsiniz buradan geçen metroyla. Özellikle şurada Lelylaan Station var. Ben onun civarındaki evleri, yerleri çok beğeniyorum. Ya beğeniyorum derken yakın buluyorum. Her yere ulaşımını kolay buluyorum. Yoksa hepsi güzel. Her yer burada birbirinden güzel. Burası Türklere yakın. İstediğiniz zaman Türk marketlerine gidebilirsiniz. Öyle bir avantajı var. Şu bahsettiğim station, istasyon avantajı var. Onu söyleyeyim ama burada benim gördüğüm bir sıkıntı, ben burada çok fazla market bulamıyorum, göremiyorum. Yani burada 1000 tane Albert Heijn var, 500 tane Jumbo var. Burada biraz daha az gibi geldi bana. O market seçeneğine tıklayabiliyorsunuz Google Maps'ten. Ona bakın, öyle seçin. Ben bir tek burada bu dezavantajı görüyorum. Onu söyleyebilirim. Buradaki fiyatları da gelecek olursak 1800 euro gibi böyle 70-80 metrekare derseniz şuradaki fiyatlar yaklaşık 1800 euro gibi diyebiliriz. Sonra şuraya geçeceğim. Zuid kısmı. Tam söyleyemiyorum, bana söyleyin. Zuid. Nerede oturuyorsun? Zuid. Buradaki ev videosunu izlerseniz burayla ilgili söyleyeceklerimi duyabilirsiniz. Çok bir şey anlatmayacağım buradan. 1800 euro ortalama evlerin fiyatları şu anda. Şu Amstelveen'den bahsedeceğim. Çizmedim ama Amstelveen bence güzel bir yer. Sakin bir yer. Eğer izliyorsanız beni bilirsiniz. Ben sakin olmasını tercih ettiğim için şuradaki kalabalıklardan uzakta. Bir AVM var. Çok güzel, büyük Forum, Bornova Forum gibi böyle bir AVM. Hani orası da hoş. Buradan tramvay geçiyor şöyle yukarı doğru. O tramvayla zaten şuradaki metro istasyonuna gidebiliyorsunuz. Tramvaya yakın olduğu sürece her yerde oturabilirsiniz aslında. Onu da söylemiş olayım. Şuradaki sarıyla işaretlediğim yer Oost, yani East, Batı. Burası hareketli bir yer, onu söyleyebilirim. Yani benim storylerime Instagram'dan bakıyorsanız bir tane story atıyorum camdan, iki tane insan geçiyor. Burada atacak olursanız bence 5-6 tane insan geçer. Kalabalık dediğimde bu. Yani şurası kadar, şu maviyle işaretlediğim yer kadar sakin değil, biraz daha hareketli, merkez kadar olmasa da. Yine burada da çok güzel bir Türk market var. Burada herkesin gittiği, bildiği ve Türk insanların da West kadar olmasa da buradaki Türk insanların da yoğunlukta olduğunu söyleyebilirim. Buradaki yapılara baktığımız zaman, ha şunu söyleyeyim, şurada yeni yapı bulabilirsiniz demiştim. 1900'ler falan daha ya da 2000'ler belki olabilir. Şurada yine yakın, gerçekten yeni dediğimiz evler bulabilirsiniz. Burada da yeni dediğim evler 1900'lü yıllar falan olabilir, bulabilirsiniz. Ama şurada mümkün değil yani 1900'lü yıllardan ev bulmanız şu gri yerde.
Sarıyer için 1900'lü yıllara ait yapılar var. Merkeze kıyasla dediğim gibi daireler biraz daha yeni olduğu için daha geniş daire bulabilirsiniz. Onun dışında şurada şu Amstel Nehri <laughs> Amstel Nehri'nin civarında bildiğim kadarıyla su vergisi ekstra bir tax alınıyor. Ya atıyorum şurada yaşıyorsanız o yok o tax ama burada var diyebiliyorum. Emlakçıyla görüştüğünüz zaman mutlaka sorun buranın su vergisi nedir diye. Çok fark etmiyordur belki 3 euro 5 euro ama yine de bunu bilmek isterseniz diye söylemiş olayım. Bir su kirletme muhabbetinden ötürü bir ekstra vergi olduğunu duydum. Bilenler varsa burada yaşayan, bana yorum yapan gurbetçi arkadaşlarımızdan <laughs> böyle aydınlatıcı bir bilgi alabilirim. Bunu söylemiş olayım. Onun dışında ne söyleyeceğim? Şimdi şu alt bölge işaretlemedim ama Dömen diye geçiyor sanıyorum. Burası biraz daha düşük gelirli insanların yaşadığı yer diye duymuştum. Onun altında Bijlmer var. Ben tam hatırlamıyorum. Burada bir yerde arena, Bijlmer'de şu arenanın olduğu yerde aşıya gitmiştim. Burada kendimi nasıl burası diyecek olursanız emlakçılar sizi buraya yönlendirecektir arkadaşlar. Yani biz buraya çok insan yönlendirdik. Burada seviyorlar, beğeniyorlar falan diyecekler. Çünkü siz şunu duyacaksınız. Bijlmer iyi bir yer değil diye duyacaksınız. Eminim araştırdığınızda. Emlakçılar da size yo olur mu biz buraya çok insan yerleştirdik diyecekler. Siz de ortada kalacaksınız. Ben kısaca buraya 2 kere gittim. O gittiklerimde hissettiğim şey şu. Ben burayı biraz bizim Buca'ya benzettim. Tehlikeli bir yer mi, kötü bir yer mi vesaire derseniz yo bence değil. Ama düşündüğüm <laughs> hissiyat olarak baktığımızda buranın ben Buca'ya benzediğini düşünüyorum diyebilirim. Burada kiraların biraz daha şu Dömen ve Bijlmer kısmında kiraların şu saydığım yerlere göre daha uygun olduğunu da duymuştum. Onun dışında şu iki yerden bahsedeceğim. En güzel ballı lokumlu yerler. <laughs> Şöyle ki şurası Jordaan diye geçiyor. Şuradaki X de De Pijp diye geçiyor. Bu ikisi de o kadar güzel yerler ki yani biz burada ev tutsak mı tutmasak mı çok kararsız kalmıştık. Çünkü bence herkes buradan ev tutmak ister. Eğer o aşamaya geldiyseniz bilmişsinizdir, duymuşsunuzdur. Çünkü çok gerçekten güzeller. Buradaki evlerin fiyatları 1800-1900 euro civarı. Yani şurada 1800 vermek yerine burada da verebilirsiniz, kalabilirsiniz. Dolayısıyla bu sizin seçeneğiniz, yani seçtiğiniz hangi opsiyon size daha yakınsa onu seçersiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Burası nispeten daha kalabalık şuraya göre, şuraya göre, şu West'e göre. Dolayısıyla neden diyeceksiniz? Burası herkesin böyle çok cool bir yer, buluşmaya gittiği, arkadaşlarıyla takıldığı, kafelerin olduğu, yani böyle gençlerin olduğu çok dinamik bir yer. Ama tabii gürültülü, daha kalabalık bir yer. Neresi derseniz bence böyle bizim Bornova Küçük Park'la Bostanlı'nın karışımı bir yer. Hani Bornova Küçük Park'tan daha salaş olmayan, Bostanlı kıvamında falan böyle ama daha genç kesim olan. Yani çok anlatamadım, birebir örnek veremiyorum ama işte Florya ile Beşiktaş'ın arası bir yer düşünün. Bu iki yer bence öyle. Bunların hepsi benim fikirlerim. Ya gerçekten hiç kimseyi burada yaşayan iyidir, burada yaşayan kötüdür gibi bir mantıkla söylemiyorum ama anlatabilmeye, benzetebilmeye çalışıyorum ki Türkiye'den gelecek insanlar anlayabilsin. Farklı düşünüyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. Ama kısaca bence böyle. Buradaki fiyatlarda 1800-1900 gibi. Şurayı söylememiş olabilirim. Şu Ost'u söylemediysem buradaki fiyatlar da yine çok fark etmiyor. 1700 gibi. 1750-1800 gibi ama daha geniş evler var. Buradaki şu iki çarpıyla anlattığım yerler de merkezdekinden farklı değil. Oradaki evlerde yine dar, küçük, metrekaresi az evler, asansörsüz evler. Şurada asansörlü ev bulursunuz, burada bulursunuz, burada bulursunuz, burada bulursunuz ama şu gri yerde yani mümkün değil. Tabii bu arada dışarıdan asansör yapıldıysa bilemem şimdi, o kadar geniş konuşmayayım da. Ama ben görmedim. Biz gezdik, hiç görmedik. Anlatacaklarım bu kadar. Bu videoyu böyle sizi görmeden kapatıyorum. Çünkü yeni bir video nasıl ekleyeceğim bilmiyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Böyle Word'de falan yaptım size bunları da. Ama yani amaç maksat bir şeyler anlatmak. O yüzden bence önemli değil diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz tekrar beğenin ve abone olun isteyeceğim. Beni görmeseniz de şu an size gülümsüyorum ve kalpler yapıyorum elimle. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.